Fotoğraf işini bırakalım abi. Basınla bir toplantı yapacağız. Okey. Burayı bir alalım. Evet. Fotoğraf alalım mı size?
Tabii abi, tabii tabii.
Yerde yapalım.
Panoları falan yok mu?
Yok abi, şöyle burada durabiliriz.
Pano çok yukarıda abi. Dışarıda ya. Bir saniye. Bir saniye ben de.
Evet abi.
Bir görseydik, evet.
Tamam.
Evet abi, evet buyurun.
Evet Kenan Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kariyer Onursal Ödülü. Neler söylemek istersiniz?
Evet, Kas, Kas Hastalıkları Derneği e, yararına yapılan bir gece.
Evet.
Kas hastalıklarına dikkat çekmek üzere e, planlanmış. O yüzden e, son derece özel ve önemliydi benim için burada olmak. E, bu hastalıktan e, yaklaşık yüz bin e, kişi çok feci şekilde e, zor bir hayat yaşıyor, zor bir hayat geçiriyor. Aileleri, çevreleri e, maddi manevi e, büyük bir savaş içinde, içindeler. O yüzden herkesin elinden gelen e, özeni göstermesi gerekiyor. Hani bir anda biten kaldırımlar, e, hazırlıksız otobüsler, e, saçma sapan yerlerdeki engellilerin hayatını e, zorlaştıracak birçok hata e, sürekli gözümüze çarpıyor. Bundan da son derece mutsuz oluyoruz elbette. E, Çalışmaların gelişip, düzenlenip herkesin biraz daha e, özenli davranması gerektiğini düşünüyorum. Ödül almak her zaman çok güzel ama bugün tabii ödül almak vesileydi. Bunları söylemek için geldik aslında. Bunlara dikkat çekmek için geldik. Maddi manevi destekler toplamaya, yardımlar biriktirmeye devam etmek istiyorum. İnşallah Türkiye Hasta, Türkiye Kas Hastalıkları Derneği'ne de çalışmalarında başarılar dilemem lazım.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Yazda yaklaşırken bir albüm çalışması, bir şarkı çalışması var mı?
Var.
Sevenleriniz heyecanla bekliyor.
Sürekli bir çalışma var elbet, biliyorsunuz. Stüdyodayız zaten şu anda. Hem kendim için üç beş şarkı hazırladım. Belki albüm olarak çıkartmayı düşünüyorum. Küçük bir albüm diyelim, mini albüm diyelim. Hem Bade Karakoç'un albümü yakın zamanda çıkıyor. Yeni artistimiz. Onun da şarkıları bitti. Önümüzdeki ay paylaşılmaya başlanacak. Doğulu prodüksiyon olarak bu ara biraz fazla çalıştık. Bütün pandemi boyunca çalıştık, öyle söyleyeyim size. Bugün İlker Aksungur'un albümü çıktı. Cem Plevneli'nin albümü geçen haftalarda çıkmıştı. Duygu Soylu'nun yeni şarkılarını yapıyoruz. Böyle bir koşuşturmaca içindeyiz. Birkaç tane Bulut Gülen mesela, Gülşah Erol, bunlar caz e, janrasında yaptığımız çalışmalar. Bunlar da önümüzdeki günlerde çıkacak. Konserler elbette başlayacak diye umuyoruz.
Evet.
Ee, İnşallah şu savaş bir biter diye her şeyden önce herkesin kalbinden dilediği en önemli konu herhalde. E, masum insanların canını kaybetmesi e, hepimizi çok üzüyor. E, üzerimizde füzeler uçarken maalesef bir tarafımız hep eksik e, ama neşemizi yerinde tutup umudumuzu kaybetmememiz gerekiyor elbette.
E, yarınlarımız güzel olsun istiyorum.
Birçok birçok isim saydınız.
Herkes gibi.
Peki Beren Hanım'la çalışması vardı bildiğimiz kadarıyla. Oraya ne zaman el atacaksınız?
Evet, evet. <laughs> Yok aslında el attık.
Hani
E, çoğu hazır gibi şarkıların zaten ama Beren e, titiz, e, zamanlamasını falan kendisi ayarlamak istiyor. E, üzerinde sürekli bir değişiklikler yapmak istiyor. E, detaycı biliyorsunuz biraz e, per, perfeksiyonist, e, mükemmeliyetçi bir insan. E, önümüzdeki aylarda inşallah o da çıkacak. E, ama tam tarih veremiyorum şu anda.
Beren Hanım sizin en son klibinizde oynamış. Siz Beren Hanım eğer klip çekerse oynamayı düşünüyor musunuz birlikte?
Olabilir vallahi, niye olmasın? <laughs> Daha henüz öyle bir şey gel, ya geliştirmedik, öyle bir fikir yok ama olabilir. Ee, benim ona yazdığım Yosun şarkısı vardı biliyorsun. Belki Yosun'a klip çekmeyi düşünüyoruz. Esas ben ondan rica edeceğim belki Yosun da oynasın diye. <laughs> Ee, onun dışında da o ne zaman isterse ben her zaman biliyorsun emrine amadeyim.
Peki klip düşünüldü mü? Nasıl bir klip gelecek? Var mı aklınızda böyle bir şey?
Ee, işte geçtiğimiz hafta Hezarfen'in klibini çektik. Erdem Kınay'la bir featuring yapmıştık biliyorsunuz. Ee, o çıktı ee, ama klibi e, gecikti bazı sebeplerden ötürü. Bu hafta inşallah sonuçlanacak. Önümüzdeki hafta ya da on gün içerisinde izleyiciler Hezarfen'in klibini seyredebilecekler. Sonrasında da işte yeni çıkacak olan şarkıların projelerine bakacağız.
Peki e, Beren Hanım'la olan ilişkiniz, evlilik süreci çok konuşuluyor, çok beğeniliyor. Sosyal medyada çok fotoğraflar, videolar görüyoruz. Sizce e, evlilikte e, aşkı devam ettiren şey nedir?
Güzel soru. Ee, herhalde saygı, heyecan, e, üretkenlik, e, bu normlarda diyelim. Hani <laughs> çok sevmiyorum biliyorsun bu konularda konuşmayı, yazmayı tercih ediyorum.
Evet.
Onun için yakın zamanda belki bir şarkıda senin bu soruna cevap vereceğim. <laughs>
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ederim.
En son, en son da doğum gününde güzel bir paylaşım yaptınız. Altında da ilham kaynağım falan yazdınız Beren Hanım'la ilgili.
Evet.
Evet tabii.
Yani ilham kaynağınız mı?
E, elbette her zaman.
Onu baz alarak mı hani parça?
E, yok her e, muhakkak birbirimize ilham veriyor olmamız lazım. Demin sorduğun şeyin cevabı da aslında biraz bu herhalde. Çiftlerin birbirine, özellikle yaratıcı çiftlerin birbirlerine etkilemesi, birbirlerine e, katkıda bulunması, e, dünyalarını genişletmesi, vizyonlarını e, genişletmesi lazım diye düşünüyorum. E, biz de öyle bir şey olduğu için çok şanslıyız.
Peki e, son olarak da şunu soralım. Beren Hanım on dört yıl sonra Kıvanç Bey tekrardan rol alacak. Bir hani var mı bu?
Ona ben karışmam.
Hani gerçek mi?
O...
Bilginiz var mı? Bir gerçeklik payı.
Bilginiz var mı? Bunu öğrenseydik.
Yok ben karışmam onun işlere. Bana müzikle ilgili soru.
Fotoğraf alalım mı?
Peki, teşekkür ederim.
Alalım.
Fotoğraf alacağız.
Al kardeşim. O zaman daha mantıklı.
Abi yukarı çıkarsan para yukarıda abi.
Bana da
Hemen şu merdivenden çıkıyorsun, para orada abi.
Kenan abi. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Hadi sen de.